Herkese yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz ama ondan önce arkadaşlar bu serinin devamı için alt taraftan like atmayı unutmayın. bin beş yüz like gelirse serinin devamı gelir. Öncelikle arkadaşlar e, bu videomuzda pek bilinmeyen üç şey, yani e, çoğu kişinin bilmediği üç şeyi göstereceğiz. Öncelikle şu arkadaşlar, güncellemeden sonra üç tekerlekli arabanın sesi değişti. E, onu gördünüz zaten video başında. Bunu zaten yüzde ellisi biliyordur herhalde, yüzde altmışı da olabilir. Klasikte arkadaşlar ölen arkadaşınız, şöyle görmüş olduğunuz gibi Azkaban öldü arkadaşlar. Bu sınırın içinde beklerseniz e, takım arkadaşınızı tekrardan canlandırma fırsatı elde edebilirsiniz ve e, kaykayla havadan tekrardan gelebilir. Böylelikle aslında U avradarına falan filan da çıkabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz mini dronlar da geldi. Ee, biz pek uğraşmadık bunun için burada ama denenir isterseniz tabi. Güzel bir like sayısı gelirse zaten dediğim gibi e, serinin devamı gelecek. Şu ikinciydi zaten. Üçüncü olarak arkadaşlar e, aslında bu üçüncü sayılmayacak ama ekstradan gösteriyorum bunu. Arkadaşlar burada e, şöyle görmüş olduğunuz gibi bombayı attıktan sonra düşeyim bir ben. Arkadaşlar düştükten sonra da bu alan içerisinde beklerseniz takım arkadaşınızı tekrardan canlandırabilirsiniz. Yani ölen takım arkadaşınız varsa bu sınırın içinde düşerseniz e, takım arkadaşı e, havadan inip sizi kurtarabilir. Arkadaşlar üçüncü şey ise, üçüncü bilinmeyen şey ise eğitim modunda arkadaşlar biliyorsunuz e, eskiden random bir şekilde gece ve gündüz atıyordu. Artık arkadaşlar şu an saat onu otuz üç bu arada. E, saat onu otuz üçte eğitime giriyorum, yani sabah saatlerinde ve e, kesinlikle sabah atacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gece girerseniz gece atacak. Tam saatini e, belirleyemedim aslında ama muhtemelen saat yediden falan sonra e, gece atıyordur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu da akşam saatlerinde girdiğim bir eğitim videosu, e, gece modunda. Yani bu üç şeyi arkadaşlar hangilerini biliyordunuz veya bilmiyordunuz yorumlara yazın. E, dediğim gibi güzel bir like sayısı da gelirse serinin devamını getiririz artık. Yeni bir seri başlattık. E, pek bilinmeyen şeyler diye. E, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın bu arada. elli bine doğru ilerliyoruz. Çok az kaldı. Bu video da biraz kısa olacak. E, bu videodan sonra da saat tam dörtte arkadaşlar. Tam dörtte yeni güzel süper bir video geliyor arkadaşlar. Bence onu da çoğunuz görmemişsinizdir. E, bayağı Free Fire hakkında. Şöyle spoiler vermeyeyim, izlersiniz videoyu. Saat tam dörtte arkadaşlar kanala gelip bakmaya e, unutmayın. Topluluk kısmında da paylaşırım zaten. Arada orada güzel anketler falan da pay- paylaşıyorum. Topluluk kısmına da bakarsınız artık. Ee, şöyle Instagram adreslerini ve Discord linkini yorumlara sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan gelebilirsiniz. Videoyu e, zaten bu videodan sonrasını artık izlersiniz. Video buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
This is the future.
Evolution. This is the future.